Değerli arkadaşlar merhaba. Geçtiğimiz gün çok sayıda can kaybının yaşandığı, kardeş ülke Azerbaycan'a ait uçak kazasına, ünlü oyunculardan Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş da kayıtsız kalmadı. Haberin ayrıntılarına geçmeden önce beğeni atmayı unutmayın. Azerbaycan Hava Yolları'na ait Azal yolcu uçağı, Rusya sınırlarında Pantsir hücumuna maruz kalarak düştü. Uçağın düşmesi ile yetmiş iki kişiden sadece otuz iki kişi sağ kalabildi. Kardeş ülkede matem günü ilan edildi ve bu zor zamanlarında Türk ünlülerden de başsağlığı mesajları gecikmedi. Kan Çiçekleri dizisi ile yıldızları parlayan Yağmur Yüksel ile Barış Baktaş da, kendi sosyal medya hesaplarından kardeş ülkeye başsağlığı dilediler. Yağmur Yüksel Allah rahmet eylesin, çok geçmiş olsun paylaşımını yaparken, meslektaşı Barış Baktaş da Allah rahmet eylesin Azerbaycan paylaşımını yaptı. Bizler de hayatını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yaralılara Allah'tan şifa dileriz. Peki sizler bu konu hakkında ne söylemek isterdiniz? Düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz.